Bugün sizlerle tarçınlı cevizli kurabiye yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarçınlı cevizli kurabiye yapacağız. Çok lezzetli, harika bir kurabiye. Bunun için malzemelerimiz bir su bardağı pudra şekeri, dört su bardağı un. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. bir çay kaşığı <clears throat> tarçın, bir adet yumurta, bir adet kabartma tozu, iki yüz elli gram margarin, ee, üzerine e, bulamak için de bir çay bardağı, büyük çay bardaklarıyla şöyle cevizimiz var. Bir yemek kaşığı da şeker kullanacağız cevizimizi eklemek için. Karıştırma kabımın içerisine margarinimi aldım, yumurtamı da ekliyorum. Pudra şekerimi de ekleyeceğim. Güzelce bir yoğuracağım bu malzemelerimi ve tarçınımı da ekliyorum bu aşamada. Margarininiz oda ısısında olursa kolay bir şekilde, kolay bir şekilde yoğurabilirsiniz. Ben margarinimi dolaptan sabahtan çıkartmıştım. Akşam yapıyorum kurabiyemi ama kış ayında olduğumuz için tam da güzel yumuşamamış. Ama yine de çok sert değil tabii ki de. Güzelce bir yoğuruyoruz. Tüm malzemelerimi güzelce yoğurdum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Şöyle unumdan ekleyeceğim. Bu kasemin içerisinde üç su bardağı unum var. Bardağımda da bir su bardağı unum vardı. Kontrollü bir şekilde ekliyorum unumu. Azar azar ekleyeceğim. Güzelce yoğuracağım. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kenar kısımlarını da şöyle temizleyerek güzelce yoğuruyorum. Unumdan yine ilave edeceğim. Daha istediğim kıvama gelmedi kurabiyemiz. Hala ele yapışan bir kurabiye hamuru. Eklediğim unumla da yoğuruyorum. Hala istediğim kıvama gelmedi. Biraz daha unumdan ekliyorum. Güzelce yoğuracağım. Teşekkür ederim oğlum. Kurabiye hamurum şöyle istediğim kıvama geldi. Çok hafiften bir ele yapışma söz konusu. Çok fazla bir ele yapışma yok. Özellikle elimi göstermek istiyorum. Bu şekilde Şu şekilde yoğurduk. Çok fazla da yoğurmuyoruz. Sadece ununu yedirene kadar kurabiye hamurumuzu yoğuruyoruz. Unumuz çok az bir şey kaldı. Yani toplamda iki su bardağı artı bir su bardağından bir parmak eksik un kullandık. Yani üç su bardağı gitmedi unumuz. iki su bardağı artı bir su bardağından bir parmak eksik un kullandık. Üzerine ekleyeceğimiz cevizimiz, e, cevizimizi bir tabağıma aldım. İçerisine şeker ekledim. Kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum ikisini de. Yumurtamızın sarısını hamurumuzun içerisine almıştık. Akını da üzerinde kullanacağız. Şöyle kurabiye hamurumuzdan bezeler alıyoruz. İstediğiniz büyüklüklerde olabilir. Ben şöyle ceviz büyüklüğü kadar bir beze aldım. Şöyle yuvarlıyorum elimle. Güzelce yuvarladıktan sonra yumurtanın akına güzelce buluyorum. Daha sonra cevizime böyle bandırıyorum. Üzerini böyle bu şekilde cevizle kapladım. Daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsime alıyorum. Yine hamurumdan aldım. İstediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Güzelce şöyle bir yuvarladım. Daha sonra yumurta akına buluyorum.
Temiz kesede koparıyorum ben.
Daha sonra da cevizime buluyorum. Şöyle yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Arkadaşlar, kanalımda yine farklı tatlı ve tuzlu kurabiye tarifleri var. İsterseniz onlara da göz atabilirsiniz. Şu şekilde güzelce yuvarladım. Daha sonra yumurta akına batırıyorum. Ceviz kırıklarını batırıyorum. Tepsime diziyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Kurabiyelerimi hazırladım. Toplamda yirmi dört adet kurabiye elde ettim. Çok bereketli bir kurabiye oldu gerçekten. Eğer isterseniz üzerine fındık kırığı da ekleyebilirsiniz. Yani ceviz yoksa onu da kullanabilirsiniz. Her ikisi de yoksa sade de yapabilirsiniz. Tarçınlı kurabiye olarak da yapabilirsiniz. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırınımızda yarım saat boyunca pişireceğiz. Üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz kurabiyelerimizi. Lütfen kontrollü olun çünkü sizlerin fırınları farklılık gösterebilir. Daha erken veya daha geç pişebilir.
Kurabiyelerimiz pişti.
Bak diyor.
Kurabiyelerimizi hafiften böyle pembeleştirdik. Çok fazla pembeleştirmenize gerek yok. Çok lezzetli bir kurabiye oldu. Tarçın ve ceviz ikilisi harika oldular gerçekten. Denemek isterseniz eğer, denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.